7 Mayıs 2020 akşam üzeri tekrar birlikteyiz. Katlarımızı kontrol edeceğiz. Katlarda nasıl bir işlem yaparız onlara bakacağız. Evet, bu arımız biraz daha güzel bir arı. Önce kattaki vermiş olduğumuz çıtaya bakalım. Kabartıp kabartmadığına. Evet, katta da kabartmaya başlamış arımız. Güzel bir arı. Tabii katta da kabartacak. Derdimiz o zaten. Ne kadar çok petek kabarttırabilirsek o kadar bizim için iyi. Şöyle şu kat alalım. Abi şöyle çekersen. Abi, tamam. Ben anlatayım, beni de çek abi. Şimdi alt kata bakıyoruz. Standart yaptığımız işlemi kontrol edeceğiz. Alt katta yine 9. çıtadaki ham peteğimize bakıyoruz arkadaşlar. Ham petekte, evet, buraya ham petek vermiştik, kabartmış. Abi biraz daha yakından alma şansım var mı şöyle? Şu arayı özellikle. Görüldüğü gibi arı yumurtlamış, yavrulamış, yavrular da larvaya, yumurtalar da larvaya dönüşmüş. Her iki tarafı da aynıdır zaten, öyle tahmin ediyorum. Evet, gayet güzel. İyi bir arı. Bunu şimdilik şöyle katın şurasına koyalım. Şimdi ne işlem yapacağız biz bu arada? Biz bu arıdan aşağıdan bir çıta daha yukarı çekeceğiz. Öncelikli tercihimiz maalesef Zonguldak'taki havasal şartlardan dolayı açık yavrulu veyahut da işte duvardaki çıta. Görüldüğü gibi zaten hemen bunu duvar çıtası yapmaya başlamıştı arımız. Yine duvar çıtasını buradan yavru patlamış çıkmış, hala daha çıkan yavrular var. Şurada mesela görülebilir çıkan yavruyu. İşte çıkmaya devam ediyor. Patlayan çıta. Biz bunu yukarıya çıkartıyorum. Tabii kraliçenin olup olmadığını kontrol etmedim. Tekrardan kontrol edeceğim. Yine burada da ortada yavru patlamış. Yanlardan da çıkmaya devam ediyor. Bakalım ortalara günlük yumurta var mı? Evet, günlük yumurtalar da var. Bunu şimdi duvar çıtası yapıyorum.
Şimdi işlem bu. Bunu duvar çıtası yapıyorum.
Müdürüm, duvar çıtası nedir? Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Onun da bilgisini verirseniz iyi olur.
Yok yok, duvar çıtasını bütün arıcılar bilir. Biz hiç bilmeyen arıcı için derken arının işte polen ve bal stokladığı, kendini güvende hissettiği duvar çıtası o.
Yeni başlayan arkadaşlarımız vardır.
Şimdi buradaki yapılacak işlemi hemen şey yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan bir ham petek daha getiriyorum. Bu ham peteği yine 9'a gireceğim. Ama buradaki 2 numaradaki ham peteği nereye alıyoruz? 3 numaraya alıyoruz arkadaşlar. 2 numaradaki ham peteği geçen hafta değiştirmiştik. Tabii kapatmak üzere. Bir kısmını kapatmış. Evet, bu tarafı da kapatmış. Gayet güzel, şık. Hemen şöyle şuraya alıyorum. Şimdi burada bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Bu sefer birer çıta atlamadık. Normalde birer çıta atlamamız lazımdı. Bu sefer birer çıta atlamadık. Artık çünkü yenileyeceğiz. Çünkü şu çıtayı kata aktardıktan sonra zaten bala aşağı yukarı 20 günümüz falan kalmış olacak. Hemen peşi sıra bu çıta gelecek. Daha sonrasında bu çıta gelecek. Merkez çıtaları, arının kışlamış olduğu diğer çıtaların tamamını kata göndereceğiz ve kuluçkalıktan o çıtaları refüze edeceğiz. Derdimiz, sıkıntımız o. Kuluçkalıktaki çıtaların tamamı yeni çıta olacak. 2020 model çıta. Ben her sene bu şekilde yeniliyorum. Görüldüğü üzere çıtaların üzerinde tarihler de yazıyor. Sadece şu çıtaya yazmayı unutmuşum. Her yılın çıtasının tarihi vardır üzerinde. 5 yıl sonunda 5. yaşını dolduran çıta 6. senesinde bizde muma dönüşür. Biz 6. senesinde o çıtayı muma dönüştürürüz. Tabii ki daha öncesinde de işte kullanımdan dolayı arıdaki daha doğrusu petekteki zayiatlardan, işte eskimeden, bir takım hasarlardan kaynaklı daha erken de çıtayı refüze ettiğimiz oluyor. Ama genelde çıtaları biz 5. yıldan sonra refüze ediyoruz. Yani 6. yıla çıtayı bırakmıyoruz. Şimdi bu işlem aynen devam ediyor. Bu duvar çıtasıydı. Bu sefer bunu hemen şu duvarın yanındaki ham petek Sonraya yani yukarı katta 4 numarayı aldım. İşte bizim koloni yönetimimizdeki işleyiş bu şekilde. Katta arının yürümesini biz de bu şekilde. Tabii herkesin ve her yiğidin bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Benimki bu şekilde. Ve ben arıyı sürekli bu şekilde çalışıyorum. Bugüne kadar bundan bir zarar görmediğim, faydasını gördüm. Oğula mümkün olduğunca arılarım dönmedi. Ha dönen de oldu tabii ki. Ama Zonguldak bölgesi için çalışılacak en uygun sistem bu. Tabii buradaki daha önce de söylemiştim. Hava sıcaklıkları yine istediğimiz pozisyona gelmiş olsa biz aşağıdan iki çıta çekebiliriz. İşte 2 ile 9'un yerine ampetek verebiliriz. Ama maalesef Zonguldak'ta gece gündüz şartları farklı olduğu için mecbur Zonguldak'a has koloni yönetim şekli bu. Bütün arıcı dostlarımın tamamına buradan saygı ve selamlarımı sunuyorum. Herkese tekrardan bol ballı, bol sütlü, bol polenli, bol propolisli bir üretim sezonu diliyorum. Saygılar, selamlar.